Anda Gündoğdu Mahallesi'nin turistik yeri olan Gün şelalemizin yanındayız şu anda. Şu an genelde buranın şeyler dışarıdan gelen misafirlerimiz maalesef ki buraya inemiyor. Demin beraber indik buraya biliyorsunuz. 50 metrelik yolu yarım saatte indik. Bu seneki şeyde Orman Bakanlığı'nın yapmış olduğu ekoturizm projesinde buraya komple boydan boya merdiven yapılacak. Bir de ayrıca seyir şey yapacak, teras yapılacak. Bir de fotoğraf çeksin diye. İnşallah onu da turizme kazandıracağız. Yani güzel şeyler olacak burası için. Aşağı yukarı bir 50-100 metre civarında bir yüksekliği var. Ve böyle bir şelale Reşadiye'de tek bir tane burada var. Başka yerde yok. Herkesi bekliyoruz bunu Gündoğdu köyüne.
Muhtarımın dediği gibi yani burası biz çocukluğumuzda yukarıda tekne ismini verdiğimiz böyle bir tekneye benzer havuz gibi bir yer var. Biz yüzmeyi falan orada öğrendik. İşte gölde öğrendik, burada öğrendik. Netice itibariyle işte yani hani diyor ya anlatmaya gerek yok görüyorsunuz diye. Hakikaten de öyle. Görülmesi, gezilmesi gereken bir yer. Çok güzel bir yer. Doğası güzel, mevsimi güzel, her şey güzel. Kışın başka, ilkbaharda başka, sonbaharda başka bir güzel. Ama işte ulaşım sorunu var. Onun da bir an evvel çözülmesini istiyoruz tabii ki yani.